Umarım bazı şeyler değişir. Daha güzel noktalara gelirsiniz. Geliriz hep beraber. Bundan sonrası gerisi de can sağlığı. Bu videomu şöyle bitirmek istiyorum. Friedrich Nietzsche'nin de dediği gibi zenginler fakirlere Tanrı'dan başka bir şey bırakmadılar. Haberiniz olsun. Dostlar, bu hafta pazar aktivitesi olarak bir showroom'a geldik. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle ilk arabamız göstereyim size. Lamborghini. İç dizaynını da paylaşmak istiyorum. Böyle mükemmel bir araba. Çok hoşuma gidiyor. Rengini çok beğendim. Şöyle bunun kırmızısı. Artık bu renk turuncusu. Şöyle bir Ferrari'yi de göstereyim sizlere.
Lights are wet and there's sweat on your.
Biliyorum çoğunuzun hayali. Kısmetse birkaç yıl içinde bizim de alma gibi planımız var. Bakalım hayırlısı olsun. Dostlar, her türlü hayali yaşayanlar, hayallerine ulaşan kişiler bizlere sadece şükretmeyi öğretiyorlar. Bu rengi çok beğendim. Karanlıkta kaybolmazsınız diye düşünüyorum. Dostlar, her türlü lüks içinde yaşayanlar bize sadece şükretmeyi öğretiyor. İşte benim karşı olduğum düzen de bu. Yani hayallerimize ulaşabilmeliyiz. En azından o fırsatlar verilmeli halk içinde. Biliyorum hani bunlar çok pahalı arabalar ama emin olun Amerika'da normal Türkiye'deki gibi çalışanlar, biraz orta düzeyin üzerinde çalışanlar bu arabalara hani kolay demek istemiyorum ama en azından sahip olabiliyorlar, haberiniz olsun. Dostlar, şimdi Amerika'nın çeşitli eyaletlerinden bu gösteri için geliyorlar. İnsanlar birbiriyle network kuruyorlar, bağlantı kuruyorlar. Hem arabalarını gösteriyorlar, bir de aktivite yapmış oluyorlar. Satmak için değil, haberiniz olsun. O yüzden fiyat vesaire yok. O yüzden paylaşmak istedim. Yoksa hani benim tarzım hani gidip bu Amerika'da fiyat çekmek olmadığı için yani yanlış anlaşılma olmasın. Ha, çekenlere de saygım var. Sadece benim karakterime uygun değil. Zaten biliyorsunuz Amerika'nın ucuz olduğunu. O yüzden sadece aktivite olarak sizinle paylaşmak istedim. Güzel bir Ford. Dostlar, işte hayalini bile kuramayacağımız arabalar belki buralarda ama Amerika'ya geldikten sonra bunların hayalini kurabiliyorsunuz. Ya şunlardan almak istiyorum ben açıkçası. Eğlence olarak en azından yaz için kiralayabilirim. Mükemmel bir şey. Şöyle Corvette severlere, şöyle antika araba severler için de arkada bakabilirsiniz.
I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Is there another day?
Dostlar, şimdilik bu diğer tarafa da gidip gösterebilirim. Elimden geldiğince güzel görüntüler almaya çalışıyorum. Ha, tabii insanları da rahatsız etmek istemiyorum. Bu benim burada üçüncü turum, yani üçüncü turu atıyorum. Ben kendim göz zevkimi aldım, onu söyleyeyim. Bu turu sizin için özel olarak atıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yani sevenler, beğenenler kesin vardır. Araba ilgi duyanlar kesinlikle vardır. Özellikle erkekler için konuşuyorum. Ömür boyu hiç biriktirerek çalışsak alamayacağımız şeyler. Hani Amerika'da biraz Kendinizden feragat ederek, çalışarak alabileceğiniz duruma geliyorsunuz. Ben bunun farkına vardım. Kesinlikle kendinizi suçlamayın bu konuda. Sizinle paylaşmak istemiyorlar dostlar bunları. Çünkü her şeyi kendilerine saklamak istiyorlar. Umarım bu videolar faydalı olur. Yani biraz dünya bakışınız veya bir şeyin farkına varabilirsiniz. O yüzden paylaşmak istiyorum. Haberiniz olsun. Demek istediğim şey kötülemek falan değil. Yani ülkeyi kötüleyince veya başka bir şeyi kötüleyince elime bir şey geçmeyecek. Kimse bana para da vermiyor. Demek istediğim nokta şu. Önemli olan ülke değil, içindeki insanlar, kafa yapısı. Türkiye'de de bazı şeyler yapılarak insanlar bu tarz şeyleri daha ucuz ulaşabilir diye düşünüyorum. Ama belli bir düzen kurulması lazım. Özellikle politikacıların istemesi lazım. Gerisi de zamanla gelir. Şimdi sizlere Porsche göstereceğim. Porsche'ları göstereceğim daha doğrusu. Bu konularda video kamera konularında çok profesyonel değilim. O yüzden çok fotojenik olmayabilirim ama emin olun beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim.
Another dare.
Bu rengi çok beğendim. Şu arkada aslında benim favori olan rengim buradaki. Şöyle içerisini de göstermek istiyorum bazı arabaları. Görülebiliyor mu bilmiyorum ama en azından deniyorum dostlar. Bunu gösterebilirim. Eski galiba biraz ama eski model. Dostlar çok zamanınızı almadan birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Amerika'ya gelmeden önce bunlar da benim için hayalden başka bir şey değildi. Ama burada biraz önce kayınbiraderimle konuşuyorum. Hayalimiz 2-3 yıl içinde böyle bir spor araba alabilmek. En azından hayalini kurabiliyoruz. Bunun farkında olmanızı istiyorum. Umarım bazı şeyler değişir. Daha güzel noktalara gelirsiniz. Geliriz hep beraber. Bundan sonrası gerisi de can sağlığı. Bu videomu şöyle bitirmek istiyorum. Friedrich Nietzsche'nin de dediği gibi zenginler fakirlere Tanrı'dan başka bir şey bırakmadılar. Haberiniz olsun. Umarım hak ettiğiniz şeyleri alabilirsiniz. Çalışan çok insanlar var. Hak ettiği noktalara ulaşmasını diliyorum. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu aslında şununla kapatmak istiyorum, bu başlangıç aracı. Şimdi fark ettim çünkü bir tur olarak dönüyorum. Şu arabayla kapatalım videoyu o zaman. Kendinize iyi bakın.
Her şey gönlünüzce olsun.